O anı hepimiz biliriz, değil mi?
Hem de nasıl?
Bütün günün yorgunluğundan sonra yatırım hesabını bir umutla açarsın ve o da ne? Ekran baştan aşağı kıpkırmızı.
Evet, o an insanın bütün enerjisi çekiliyor sanki.
Sanki birisi gelip bütün rakamların üzerine kırmızı mürekkep dökmüş gibi. İşte o an insanın bütün neşesi kaçıyor, bütün o analizler, stratejiler anlamsızlaşıyor sanki.
Anlamsızlaşıyor.
Tam da bu anlarda insan sakin bir sese, bir yol haritasına, bir nevi borsa rehberine ihtiyaç duyuyor. İşte bugün e, senin için hazırladığımız bu sohbette tam olarak bu rehber rolünü üstlenmeye çalışacağız. Elimizdeki kaynaklar ve veriler üzerinden Sasa hissesini bir vaka analizi olarak kullanıp daha büyük resmi,
Yani piyasanın genel psikolojisini.
aynen piyasanın genel psikolojisini ve düşüşlerde nasıl hareket edilmesi gerektiğini anlamaya çalış. Yani bu sadece Sasa hakkında bir sohbet değil. Kırmızı bir ekranla karşılaştığında zihninde neler olması gerektiği hakkında bir beyin fırtınası.
Kesinlikle öyle. Bu, piyasanın bize sunduğu canlı bir ders aslında. Sasa burada sadece bir örneklem. Asıl amaç bu örnek üzerinden piyasanın genel dinamiklerini, yatırımcı davranışlarını ve en önemlisi o iniş ve çıkışlarda bir stratejiye sadık kalmanın neden hayati olduğunu konuşmak.
Çok doğru.
O zaman başlayalım. Bu kırmızı tablo bize ilk bakışta ne anlatıyor, hangi veriler öne çıkıyor?
Şimdi grafiğe baktığımda ilk göze çarpan şey o keskin düşüş. Daha Eylül ayında, hani piyasanın o şatafatlı günlerinde üç seksenli seviyeler, yeni zirveler konuşuluyordu, hatırlıyorum.
Evet, o iyimserlik.
O iyimser havadan pek eser kalmamış gibi, şimdi hisse iki seksen altı seviyelerinde bir denge bulmaya, tutunmaya çalışıyor. Bu durum borsanın o en klasik ama en acı dersini bir kez daha yüzümüze vuruyor.
Hı hı.
Hiçbir ağaç gökyüzüne kadar uzamaz ama hiçbir kök de yerin dibine kadar gitmez. Piyasa her zaman bir denge arar.
Çok doğru bir benzetme bu ve bu denge arayışını anlamak için sadece Sasa'nın grafiğine bakmak, resmin çok küçük bir parçasına odaklanmak olur. Genel piyasa atmosferini anlamamız gerek.
Mesela.
Mesela şu an BIST yüz endeksindeki toplam işlem hacmi son bir ayın ortalamasının belirgin şekilde altında.
Hmm.
Bunun yatırımcı dilindeki tercümesi şu, büyük oyuncular yani piyasayı hareket ettiren o dev fonlar, kurumsal yatırımcılar şu an kenarda bekliyor, masaya tam olarak oturmuş değiller.
Anladım. Bir bekle gör havası var yani.
Kesinlikle. Bu da doğal olarak alıcıları iştahsız yapıyor, satıcılar ise daha baskın oluyor ve fiyatlar üzerinde bir ağırlık yaratıyor.
Anlıyorum. Yani ortada büyük bir fırtına yok ama kimse de teknesini denize indirmeye cesaret edemiyor gibi bir durum var. Ama işin bir de madalyonun diğer yüzü var. Şirketin kendisi, kamuyu aydınlatma platformuna yani KAP'a gönderilen raporları inceliyorum da şirketin uzun vadeli projeksiyonlarında Devam eden yatırımlarında herhangi bir aksama veya olumsuz bir haber akışı görünmüyor.
Evet.
Hatta yeni üretim hatları falan planlar tıkır tıkır işliyor.
Doğru.
İşte piyasanın en kafa karıştırıcı yanı da bu. Bir yanda sağlam duran bir şirket, diğer yandaysa sürekli değer kaybeden bir hisse senedi. Bu makas neden bu kadar açılıyor?
İşte bu makas, rasyonel analiz ile duygusal paniğin ayrıştığı yerdir. Tam da bu noktada teknik göstergeler birer fener gibi yol göstermeye başlar.
R S I gibi mi?
Aynen öyle. Bu tarz sert düşüşlerde yatırımcıların ilk baktığı göstergelerden biri R S I, yani göreceli güç endeksidir. Bu göstergeyi bir nevi piyasa duygu termometresi olarak düşünebilirsin.
Hmm, ilginç bir tabir.
Belirli bir seviyenin altına indiğinde artık satışların aşırıya kaçtığını, yani panik boyutuna ulaştığını işaret eder. Sasa'nın grafiğine baktığımda henüz o aşırı satım bölgesine tam olarak girilmemiş olsa da oraya doğru bir yönelim var. Ama bundan daha ilginç bir detay dikkatimi çekiyor.
Nedir o?
Son birkaç günün grafiğindeki mum çubuklarının boyları giderek kısalmaya başlamışlar.
Evet.
Bu teknik analiz dilinde fırtınanın şiddetini kaybetmeye başladığının bir işareti olabilir. Yani rüzgar hala esiyor ama o her şeyi yıkan kasırga dinmiş gibi.
Satıcı baskısı azalıyor diyorsun yani.
Olabilir. Satıcıların baskısı güçlerini yitirmeye başlıyor olabilir ama burada altını kalın bir çizgiyle çizmek lazım. Bu kesin bir dönüş sinyali değil. Sadece bir fısıltı, bir ihtimal.
Anladım.
Bu yüzden temkinli olmak ve diğer verilerle teyit etmek çok önemli. İstersen burada çok kısa bir ara verelim. Bu analiz hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için gerçekten çok değerli.
Evet, yorumlar tartışmayı zenginleştiriyor. Peki bu fısıltı meselesi ilginç. Dürbünü biraz daha uzağa çevirelim mi? Küresel piyasalara baktığımızda örneğin Alman DAX endeksi veya genel olarak Avrupa borsaları daha pozitif bir seyir izliyor.
Doğru. Orada hava daha iyi.
Bu durum aklıma şu soruyu getiriyor. Türkiye'nin en büyük sanayi devlerinden biri, ihracat yapan bir şirket neden küresel olumlu havadan bu kadar ayrışıyor ve baskılanıyor? Bu durum bizim piyasamıza özgü bir risk mi yaratıyor yoksa aslında akıllı yatırımcı için bir fırsat penceresi mi aralıyor?
Hı hı.
Hani o klasik laf vardır ya, belki de birileri biz küçük yatırımcılar paniklerken sessiz sedasız mal topluyordur. Ne dersin? Şöyle kenardan.
Bu harika bir gözlem ve genellikle gelişmekte olan piyasaların kaderini özetliyor. Avrupa'daki pozitif hava, büyük ölçüde kontrol altına alınmış enflasyon, öngörülebilir para politikaları.
Daha stabil bir ortam.
Evet, istikrarlı bir ekonomik ortamdan besleniyor.
Bizde ise işin içine yerel dinamikler giriyor, kur riski, yüksek enflasyon, yabancı yatırımcının risk iştahındaki ani değişimler. İşte bu yerel faktörler Sasa gibi devasa şirketleri bile küresel trendten koparabiliyor.
Peki asıl soru şu.
Aynen. Asıl soru şu, bu ayrışma şirketin temelindeki bir sorundan mı kaynaklanıyor, yoksa sadece piyasadaki genel korku ikliminin bir yansıması mı?
Peki bu sorunun cevabını nerede arayacağız? Dedikodularda mı, sosyal medyada mı?
Asla. Cevabı yine verilerde arayacağız. Özellikle de takas analizi dediğimiz verilerde.
Yani kim alıyor, kim satıyor?
Tam olarak o. Panikleyip satanlar küçük yatırımcılar mı, yoksa bu düşüşü fırsat bilip sessizce toplayanlar büyük kurumsal fonlar mı? İşte bu analiz, o birileri mal mı topluyor sorusuna en net cevabı verebilecek araçtır.
Anladım.
Burada herkesin aklında tutması gereken bir zihinsel model var. Fiyat bize ne olduğunu söyler. Gürültülüdür, panik yaratır. Ama hacim ve takas verisi bize kimin ne yaptığını fısıldar. İşte asıl marifet o gürültünün içinden bu fısıltıyı duyabilmektir.
Bu çok güçlü bir bakış açısı. Gürültü ve fısıltı. Peki, diyelim ki sıradan bir yatırımcı bu fısıltıyı duymak istiyor. Bu takas verilerine ulaşmak kolay mı? Pratik olarak mümkün mü?
Eskiden çok daha zordu ama artık aracı kurumların sunduğu birçok platformda günlük, haftalık takas verilerine ulaşmak mümkün. Elbette bu verileri yorumlamak bir miktar tecrübe gerektiriyor.
Tabii.
Ama en azından satışların genele mi yayıldığını yoksa sadece birkaç büyük kurumun elinden mi çıktığını görmek bile yatırımcıya önemli bir perspektif sunar. Eğer yabancı bir fon ya da büyük bir yerli yatırım fonu sürekli alım tarafındaysa bu durum düşüşe rağmen birilerinin bir şey bildiği ihtimalini güçlendirir.
Bu da bizi belki de en kritik konuya getiriyor. Strateji. Diyelim ki analizi yaptık, şirketin temellerine güveniyoruz ve düşüşün bir panik havasından kaynaklandığını düşünüyoruz. Elimizdeki notların da altını çizdiği temel soru şu: maliyet yönetimi nasıl yapılmalı?
Evet.
Bu gibi düşüşlerde cesur bir hamleyle tek seferde bütün sermayeyi yatırmak mı yoksa sabırla kademeli alım yapmak mı daha mantıklı?
Bu yatırımcının risk iştahı ve psikolojisiyle doğrudan bağlantılı bir soru. Tek seferde alım yapmak eğer dip orasıysa muazzam bir kar potansiyeli sunar. Ama ya değilse?
İşte o zaman bittin.
O zaman merminiz biter ve daha da düşerse sadece seyretmek zorunda kalırsınız. Kademeli alım ise daha az riskli bir yoldur. Fiyat düştükçe maliyetinizi aşağı çekme imkanı tanır. Ancak olası bir ani yükselişte de...
Trene tam binememiş olursun.
Aynen öyle. İkisinin de avantajı ve dezavantajı var.
Kulağa mantıklı geliyor. Kademeli alım psikolojik olarak da insanı daha rahatlatan bir yöntem gibi. Ama burada aklıma takılan bir şey var. İzin verirsen biraz şeytanın avukatlığını yapmak istiyorum.
Lütfen.
Bu kademeli alım stratejisi eninde sonunda hissenin tekrar yükseleceği varsayımına dayanmıyor mu? Ya biz bir şeyleri yanlış okuyorsak, Ya Sasa'da veya herhangi bir şirkette bizim görmediğimiz temel bir bozulma varsa ve bu yeni ucuz fiyat aslında onun yeni normali ise, o zaman kademeli alım aslında düşen bir bıçağı yavaş yavaş her seferinde elini biraz daha keserek yakalamaya çalışmak olmaz mı?
Hmm. Bu harika bir soru ve stratejinin en kritik noktası. İşte bu yüzden kademeli alım körü körüne yapılmaz. Bu bir plana dayanmalı. Sadece fiyat düştü alayım demek tam da senin dediğin gibi düşen bıçağı tutmaktır.
Peki doğru strateji ne o zaman?
Doğru strateji, teknik analizde belirlenmiş önemli destek seviyelerini önceden tespit etmek ve alımları bu seviyelere yaymaktır. Mesela fiyat iki seksene gelirse ilk parçayı, orası da kırılır ve iki altmış beşe gerilerse ikinci parçayı alırım gibi önceden belirlenmiş bir planın olmalı.
Anladım. Bir yol haritası yani.
Kesinlikle ve bu planın arkasında en başta konuştuğumuz o temel analize, yani şirketin uzun vadeli hikayesine olan inancın yatmalı. Eğer o inanç yoksa hiçbir seviyeden alım yapılmamalı.
Yani aslında her şey o ilk adımı doğru atmaya, yani hangi şirkete yatırım yapacağını doğru seçmeye dayanıyor. Sonrası daha çok bir oyun planına sadık kalma disiplini.
Aynen öyle. Bu süreci şeye benzetebiliriz. Türbülansa girmiş bir uçak yolculuğuna.
Evet.
Türbülans başladığında, yani piyasa çalkalandığında içgüdüsel olarak panikleyip kokpite koşmak ve uçağın kontrolünü ele geçirmeye çalışmak istersin. Ama sen pilot değilsin. Yapabileceğin en iyi şey emniyet kemerini bağlamak, yani stratejine sadık kalmak ve pilotuna, yani yaptığın ilk analize güvenmektir.
Çok iyi bir benzetme.
Panikle satmak, o türbülans anında uçaktan atlamaya çalışmak gibidir. Genellikle iyi sonuçlanmaz. Fırtınanın dinmesini beklemek çoğu zaman en akıllıca harekettir.
Uçak analojisi durumu çok iyi özetledi. Sanırım bugün konuştuğumuz her şey tek bir noktada birleşiyor. Hazırlık ve psikoloji. Piyasa düşerken para kazanılmaz belki ama.
Ama bir sonraki yükseliş için doğru pozisyonlar bu düşüşlerde alınır.
Kesinlikle.
Bugünkü analizimizin temel fikri de bu zaten. Sasa sadece bir örnek, bir ders kitabı. Asıl mesele piyasa düştüğünde korkularının esiri olmak yerine elindeki verilerle durumu anlamaya çalışmak ve önceden belirlediğin kendi stratejine sadık kalmaktı. Pusulan her zaman veriler olmalı, manşetler veya korkuların değil.
Çok güzel bir özet oldu. Ve her zaman olduğu gibi bu sohbetin sonunda önemli bir uyarıyı da tekrarlamak isterim. Burada konuştuklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir.
Evet, bu çok önemli.
Biz sadece senin için derlediğimiz kaynaklar ve veriler üzerinden bir piyasa okuması yapıyor, birlikte sesli düşünüyoruz. Her yatırımcının kendi araştırmasını yapması, kendi risk algısını tanıması ve nihai kararlarını kendisinin vermesi esas. Bizi dinlediğin için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Eğer bu tür analizler hoşuna gidiyorsa, bu sohbeti zenginleştirmek adına yorumlar kısmında kendi stratejilerini Veya bu konudaki düşüncelerini paylaşmaktan çekinme. Senin görüşlerin bu tartışmayı hepimiz için daha değerli kılıyor.
Ve kapanışı seni biraz kendi yatırımcı kimliğin üzerine düşünmeye sevk edecek nihai bir soruyla yapalım.
Buyur.
Peki, sen portföyün kırmızıya döndüğünde soğukkanlı bir analizci mi oluyorsun yoksa panikleyen bir satıcı mı? Asıl sınav işte bu.